Hepinize selam arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte aşırı gelişmiş tag sistemini göstereceğim. Tag sistemi sunucuda belirlenen rolü ve belirlenen tag alan kişiye o rolü veren, veren komut işte. Şimdi toplam kaç komuttan oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane komuttan oluşuyor ve dört tane de veri olacak. Gelişmiş olmasının sebebi güzel bir yardım menüsü var. Tag rol ayarlama, tag log ayarlama, sonra tag ayarlama, tag komutu ve tag aldım komutu. Şimdi şunu bir söyleyeyim. Şu tag aldım komutu her harfi yaparsanız, yani her harfi yazana tag verecek. Yani yazmak zorunda kalacak. Ben hiç uğraşmadığım için direkt tag aldım koydum buraya. Şimdi yavaştan geçelim. Önceliğimiz tag sistemi. Altına not geçmişim zaten. Şimdi ben hatta bunu botla mı denesem? Neyse deneyelim. İlk komutumuz tag sistemi. Evet, şu D L dili B D script unstable demişim. Yani şunu D L şey B D script unstable'da ana menüde şu ayarlar menüsünde şu ikisi kapalı olacaktır sizde. Bunları açmanız yeterli olacaktır şimdi. Botuma tekrar geçelim. Öncelikle hemen bir komutları ekleyelim biz. Ne diyorduk bunu? Şuradan B D script unstable yapın, kaydedin. Aşırı güzel bir şeyi var yani. Sistemi test ettim. Çok da güzel çalışıyor. Bu neymiş? D L aynı şekilde unstable. Tag rol ayarlama. O kadar çok detaya girdim ki şu komutta yani. Test ederken bir hayli yoruldum bu arada. Ama uğraştım ve değil şahsen. İşinize cidden yarayacak kodlardan birisi bu da. Sesim gece olduğu için biraz bana kalın geliyor ama. Tag log. Evet, tag log. Zaten niye gelişmiş olduğunda birazdan zaten anlayacaksınız. Bu sistem hiçbir sunucuda yok bu arada. Kendim bizzat özel <laughs> yaptım bildiğin tavsiye üzerine. Daha sonra tag atak yani tag ayarlama.
Tekrar yazayım ben. Evet, şu arayüzün amacını hemen göstereyim. Şurada niyeyse normalde böyle atmaması gerekiyordu. Bir dakika. Ben mi hata yaptım? Çünkü onlar ayarlanmıştı ama benim hatırladığım kadarıyla böyle atmaması lazım bunun. Arkadaşlar ben bunu denemiştim. Son kez bakalım. Heh, işte şunu göstereceğim. Durum ayarlanmamış. Şimdi hemen şöyle göstermek istiyorum. Atak yapalım. Ve şu tag'ı koyalım. Ne, unuttum prefixi yine. Neyse. Atak deyip şunu yapalım. Şimdi bakın. Mesela demin şurada zaten ayarlanmamış olduğu görülüyor. Tag rolü. Mesela bir rol ayarlanmadıysa bu altta belirtiyor. Bu sistem yani gelişmiş olması sebebi de bu belirtmesi. Tekrar tag sistemi yazdığımızda gördüğünüz gibi durum tag'ı atıyor. Şimdi aynı şekilde tag log fark etmiyor, istediğinizi yap. Kanal etiketlenmeyecek diyecek. Şimdi ha, bu arada şunu da söyleyeyim hemen. Tag aldım yazdığınızda bir şey değişmeyecek. Ayarlanmadığı için. Ama niyeyse herhalde sistemde hala açık var. Tam test edememişiz, neyse. Tag log. Evet, sistemler kapalıdır diyor. Normalde hepsinde yazması gerekiyor. Neyse, son olarak bir de tag rol yapalım. Şimdi tag rolümüz ne olsun? Fark etmiyor. Tag rol zaten rolüm varmış şimdi. Şimdi tag aldım yazayım. Evet, tag almamışsınız diyor. Şimdi bunu A tag olarak ben buraya bir yazayım. Da biri. bir altı yazayım. Tag aldım yazdığımda Yazamamışım. Tag aldım yazdığımda. Evet. Rolü veriyor. Log kanalında bunu atıyor. Güzel bir şekilde de veriyor. Fazla bir detay yok log kanalının ama yine de işe yarıyor. Şimdi şu tag sistemine bir daha bakalım hatta. Güzel bir görüntü durması için yapıldı. Tag dediğinizde zaten olan tag atıyor. Tag alıp bir yetkiye ulaşırsanız rolünüzü verir. Şimdi T sistemi kapat. Ben bu T sistemi kapatı eklememişim niyeyse. Normalde bu böyle değildi çünkü. Bir daha bakayım koda hemen. Aynen. Ben burayı güncelleyeceğim videodan sonra zaten. Çünkü şöyle bir bakayım hatta. Zaten sunucuda da vardır o. Evet. Bakayım. Niyeyse yapmamışım ama neyse eklerim zaten, kolaymış. Sistemi tanımak için yapmıştım. Mesela başka gösterebileceğim bir şey var mı? Yok. Güzel bir görüntüsü var. Ayarlamalı. En iyisi de yani public olarak, yani nasıl diyeyim, her sunucu özel şekilde tasarlandı. İşinize yarayacak kod. Bu sunucu kodu almak için sunucuya gelip abone rolü almanız gerekiyor. Abone rolü de hemen göstereyim. Sunucuya geldiğinizde rol alma odasından kayıt olun. Şu emojiye basarak abi rol alma diyor. Yani şuradan abone olun. Yani kayıt olun. Daha sonra kodlar nerede kısmından örnek S S şurada var. Bunun gibi S S atın ve fotoğraf kanalına atın. Bir abone etkilisi olanlardan birini etiketleyip bekleyin. O size rolü verecek zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Her zamanki gibi zaten uzatmaya gerek yok. Bu arada sekiz yüz kişi oldu sunucumuz. Herkese teşekkür ediyorum. bir K'yı görürüz inşallah. O zaman her zamanki gibi hoşça kalın millet.